Bahar ayıyla birlikte vücudumuzun temizlenmesi de şarttır. Bunun için elbette ki bitkilerimizden istifade edebiliriz ama ben size bugünkü bir 5 video çerçevesinde manavdan alacağınız ürünlerle bu temizliği nasıl sağlayacağınız konusunda bir yol göstereceğim. Elbette ki bir çeşit değildir doğru. Yani tabiri caizse doğru çoktur. Yani farklı farklı vücut temizlikleri gerçekleştirilebilir. Şimdi bahsedeceğim temizlikler elbette ki öncelikle bağırsağımız, karaciğerimiz ve cildimiz, ürogenital sistemimiz ve akciğerimizin temizliğidir. Bu vücudun dışarı atılım yollarıdır. İşte bu atılım yollarının temizlenmesi, onun gözeneklerinin açılması, vücudumuzun dışarıya doğru olan o eliminasyonunu, detoksunu, arınmasını, dışarıya doğru olan o atılımını hızlandıracaktır. İşte bu çerçeveden yediğinizi, içtiğinizi artık sormuyorum bugüne kadar ne yediniz, ne içtiniz. Ondan dolayı bunu yaparaktan en azından önümüzde hatalarımızı telafi etmek için bir yola çıkalım. Öncelikle size bağırsaktan bahsetmek isterim. Çünkü oradan başlamamız lazım. Başka türlü bir yerden de başlayamayız. Bağırsaktan başlarken manavdaki en böyle değersiz gibi gözüken şeylerden başlayabiliriz. Yani o kerevizlerin sapını manavcı kardeşlerimiz çöpe atar ya, lütfen onları attırmayın. Hepsini alın. Bir iki sapımızı, dalımızı, kerevimizi alalım. Onunla birlikte bir tane elmamızı, bir iki dilim limonumuzu, belki de yarım demette maydanozumuzu alalım. Ve bunu bir bardak suyla bir robotumuzdan geçirdikten sonra sabah aç karnına bir dolusu bardak, belki de bir daha büyük bardak, yani bir kupa şeklinde de içilebilir. Bunu yaklaşık olaraktan 3 hafta süreyle, eğer sabrımız, tahammülümüz, sadrımız yetmiyorsa da en azından 10 gün süreyle bunu sabahları aç karnına içelim. Üzerine de mümkünse yarım saat civarında bir şey yiyip içmeyelim ki gitsin bir bağırsağımızın yüzeyine şöyle bir dökülsün. Onun yüzeyindeki birikmiş ve orada katılaşmış atıkların uzaklaşmasına yardımcı olsun. İşte bu şekilde en az 10 günlük veya mümkünse de 3 haftalık bir sabah aç karnına böyle bir program yaptığımızda bağırsağın yüzeyine ciddi bir şekilde hem temizlenmesine, çünkü bağırsağın yüzeyinin onarımı 3 aşamalı bir aslında destek beklemektedir bizden. Bir, yüzeyinin sıyrılıp atılmasını beklemekte. 2, yüzeyindeki yaralı alanların tamirini beklemekte. 3 ise yüzeyindeki canlı yaşama ihtiyacı olan prebiyotik, probiyotik floranın desteklenmesi için gereken gıdaların, besinlerin verilmesidir. İşte bu manavınızdan satın alabileceğiniz bu ürünleri lütfen ne yapın? 3 hafta süreyle sabah aç karnına tüketerekten bağırsağınızın detoksuna destek olun.